Hatice. Hatice.
Benim çağırdın Şükrü.
Tuna Bey'in bornozunu giydim. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş da Tuna Bey seni böyle bir görse.
Kızar mı?
Bilmem.
Aa! Eyvah. Saklanamadık Hatice.
Şükrü, senin ne işin var bizim evde?
Ne?
Açıklayabilirim Tuna Bey.
Üstelik benim bornozumla. Evet, bir açıklama bekliyorum. Buyurun, anlatın. Evet, bir açıklama bekliyorum Şükrü. Benim bornozumun senin üzerinde ne işi var?
Tuna Bey ben açıklayayım. Şimdi ben Şükrü geldi. Dedim ki sen markete git.
Hatice, bu market hikayesi bu sefer bizi kurtaramaz.
Fısıldaşıp durmayın. Hadi cevap bekliyorum, çabuk.
Market dönüşü de sizin bozulan musluğu tamir edeyim dedim mutfaktaki.
Evet.
Bizim mutfaktaki musluk mu bozulmuş?
Evet, çok fena damlatıyordu Tuna Bey.
Hatice söyleyince ben de sevabına tamir edivereyim dedim.
Teşekkür ederim Şükrü. Da bu söylediklerin hala benim bornozun niye üzerinde olduğunu açıklamıyor.
Şöyle bir şey oldu Tuna Bey. Tam musluğun contasını değiştirirken su fiskiye gibi üstüme fışkırmasın mı?
Fışkırsın.
Su bir de tazyikli olmasın mı?
Olsun.
Ne yapayım? Ben de bir anda sular içinde kaldım, ıslandım, sırılsıklam oldum Tuna Bey.
Tabii kaçacak yeri yoktu ki ıslandı yani.
Bu bakımdan çok ıslanınca elbiselerim kurusun diye çıkardım. Bu arada sizin bornozunuzu giydim. Olay bundan ibarettir Tuna Bey.
Bundan ibaret.
Vallahi başka bir şey yok.
Yok.
Ben de bir şey zannettim. <laughs> Çok teşekkür ederim Şükrü. Sağ olasın. Ben yukarı çıkayım o zaman. <laughs> Tamam.